Sayın Cumhurbaşkanı da hep söylediği 94 ruhu dediği 89 ve 94'teki milli görüş belediyeciliği ruhuna baktığınızda bütün geçmişten gelen Anavatan Partili belediyelerden gelen borçlar ödendi, kapatıldı. Üstüne bir de kaynak üretildi. Hatta Konya Büyükşehir Belediyesi dedi ki ya ben borçlarımı ödedim, kasada fazladan param var. İsterse hükümete borç verebilirim. Merkezi hükümete. Yani bu noktaya getirildi, böyle yönetildi.
Ama şu anda herhalde diğer belediyelerde de aynı sıkıntı var zannediyorum. Bu sadece Cumhuriyet Halk İstanbul meselesi değil galiba, değil mi?
Var tabii. İstanbul'da olmayabilir.
Ben büyükşehir olarak.
Büyük ölçüde belediyeler AK Parti ve CHP'de olduğu için o açıdan söyledim. Tabii MHP'li belediyelerde de vardır bu. AK Partili belediyelerde de var. Ve tabii bir kıyaslama yapmak için söylüyorum. Eleştirdiklerini kendileri geldiği zaman uygulamada aynı şekilde uyguluyorlar. Yani denk bütçe yapacağım, kaynak üreteceğim ve bu kaynakla millete hizmet edeceğim. Millete zam yapmakla, onların ulaşım maliyetini, belediye hizmetlerindeki maliyetini arttırmakla değil, ürettiğim kaynaklarla ben bu kaynağı ortaya koyacağım diyen bir iradeyi maalesef görmüyoruz.
Peki.